Bulunduğumuz nokta Eşme Madendere. 27 Ekim 2014 tarihindeki sel ile burada bulunan iptidai köprü maalesef göle gitti. O tarihten 22 Ocak 2021 tarihine kadar geçen süre içerisinde zaman zaman bu köprünün bir an önce yapılmasını dile getiren açıklamalar yaptık. Sosyal medyada da paylaştık. Haberler de çıktı yerel basında. 22 Ocak 2021 tarihinde İSU ihaleye çıkarttı. Bu köprünün yapılacağına dair şartnamede 22 Şubat'ta yer teslimi yapılacağı beyan edilmişti. İhale yapıldı mı? Sonucu ne oldu? Yer teslimi yapıldı mı? O konuda net bilgim yok. Bunu net ifade edeyim. Ancak bugün 22 Mart ve buraya geldiğimizde maalesef köprüyle ilgili herhangi bir çalışma olmadığını, hiçbir faaliyette bulunulmadığını görmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Gönül isterdi ki aradan geçen bir aylık zaman zarfında, yani 22 Şubat'tan bugüne kadar buraya bir takım çalışmalar yapılıyor olduğunu görmek arzusundaydık. Ama endişelerimiz şu ki acaba bu ihale iptal mi edildi? İhaleyi alan firmayı engelleyen faktörler mi var? Bu köprünün buraya yapılmaması için.